Arkadaşlar, ülkemizde altınla ilgili son zamanlarda çekilen videolar var. İnsanlar derelerde bu şekilde sulu boxlarla altın araması yapıyorlar ve gerçekten de buluyorlar. Tebrik ediyorum hepsini. Tanısam da tanımasam da hiç önemli değil. Gerçekten onlar altın kırıntılarını buldukları zaman, yayınladıkları zaman biz seviniyoruz. Neden? Bizim yıllar önce başladığımız bu çalışmalar şu anda meyvesini vermeye başladı. İnsanlar artık buna inanmaya başladılar. Önemli olan bir şeyi bilmek değerli arkadaşlar, bilmek. Eğer yöntemlerini biliyorsanız bunu bulabilirsiniz. Bizim işimiz sadece altın bulmak değil. Bizim çünkü altına ayıracak çok zamanımız yok ama gerçekten bu işi çok iyi yapan insanlar var. YouTube'dan Altın Ustası yazarak YouTube kanalında Sayın Hüseyin abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Diğer kanalı unutun. O kanalı ismini söylemiyorum. Çünkü o kanal çalındığı için şu anda o kanala ulaşmayın. Altın Ustası yazıp derelerde nasıl altın bulunur? Gerçekten Amerika'daki altın ustalarıyla beraber altın bulan Altın Ustası kanalı sizlere altın nasıl bulunur bunu çok iyi anlatıyor. Biz kendisinden gerçekten çok iyi şeyler öğrendik ve altını ben Altın Ustası sayesinde öğrendim. Hakkını yiyemem kesinlikle emeklerini. Kendisi daha önce kanal açmamıştı ama sürekli telefonlarda WhatsApp'tan bana şöyle ara, şuraya ara, yok siyah kuma bak, oraya bak, buraya bak derken ilk defa altına onun sayesinde ulaştık. YouTube'dan kanalımın altına linkine yazacağım. Kanalın linkini atacağım. Altın Ustası. Tıkladığınızda onun kanalına gireceksiniz. Gerçekten altın nasıl bulunuyor? Onların şöyle küçük tüpleri var. Altınları bulup cımbızlarla içine koyuyorlar. Onları bulabilirsiniz. Altın Ustası'nın önceki kanalı çalındı. Ve şu anda biz hepimiz kendisine destek vereceğiz. Öbür kanala kesinlikle giriş yapmayın. O kanalı başkası kullanıyor. Siz Altın Ustası olarak destek olalım arkadaşlar. Ve ülkemizde altın aramayı, altın nasıl bulunur, profesyonel anlamda altın nasıl bulunur, altın ustasından hep birlikte öğrenelim ve bu insandan öğreneceğimiz çok şeyler var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi insan, pırlanta gibi bir insandır. Kendisinin kanalına abone olalım, destekleyelim ve gerçekten Amerika'daki bu altına hücum olan yerlerde altın ustasının videolarını, orada çekilen videolarını canlı canlı izleyeceksiniz ve bu adamlar buluyorlar. Gerçekten altını buluyorlar. Biz sadece o insanların nasıl bulduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Onlardan bilgiler alıyoruz değerli arkadaşlar. Altın bulmak istiyorsanız, böyle yerlerde gelip altın arayıp bulmak istiyorsanız sizler de altın ustasını takip edin ve bu insanın videolarını izleyin değerli arkadaşlar. Videomun yorumlarına ve kanalımın bu videonun açıklamasına Altın Ustası'nın kanalının linkini yazacağım. Kanalına abone olun ve gerçekten de altını inşallah sizler de bulursunuz onlar gibi. Şimdi bugün böyle bir yere geldik. Burası hiç kimsenin bilmediği bir yer olmasa bile çok az insanın bildiği bir yer. Belki de altın aramak için buraya gelen ilk insanlar biz olacağız. İnşallah bugün buralarda bir şeyler buluruz ve altın ustası Amerika'dan buraya geldiğinde onunla beraber burada altın buluruz ve altın ararız. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Şahane bir doğa. Çok güzel bir dere. Burada hiçbir yere zarar vermiyorsunuz. Sluice box'ınızı buraya kuruyorsunuz. Bu sluice box'tan biz bundan biraz fazla yaptırdık. 10-15 tane falan yaptırdık. Derelere gittiğimizde 3-5 yere kurmak için. İsteyenler olursa, yani bunu ticaretinden değil, isteyenler olursa Instagram'dan Sedat Kocagülle'den bana ulaşıp, ama sadece Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Oraya mesaj atabilirsiniz bana. İstek gönderip bunlardan alabilirsiniz. Ama çok da fazla yok yani. Artık alabilenler alacaklardır. Alamayanlar artık şans diyelim. Çünkü bunlardan yaptırmayacağız. Maliyetli oluyor. Ben yardımcı olmak için elimizde ne kadar varsa vereceğiz bunları isteyen arkadaşlara. Çünkü bizde fazla var bunlardan. Şimdi altın ustasının bize anlattığı bilgiler doğrultusunda, bize öğrettikleri doğrultusunda bizler de öğrendik bu işleri değerli arkadaşlar. Bakın sluice box'ımızı buraya koyduk. İçerisinde bunun özel kauçukları var. Bunlar özel yapılmış kauçuklar. Bunlara evet bakın buradan suyun önünü taşlarla doldurduk. Şurayı doldurduk ve bu suyu sluice box'ımızın tam üzerine verdik değerli arkadaşlar. Bakın su buradan çok güzel bir şekilde akıyor ve suyun akma hızı da bakın açısını falan çok güzel bir şekilde ayarladık. Yani tahmini açı, bakın telefonumuzu, kameramızı şöyle koyuyoruz buraya. Normalde açı aşağı yukarı bu civarlarda olması lazım. Yani suyun akışı. Şimdi burada geleceksiniz dereye, sluice box'ınızı koyacaksınız arkadaşlar. Ve geldiğiniz dere eğer ki böyle bir dere ise, derede böyle kuvvetli köklü ağaçlar varsa bilin ki ağaçların oyukları da varsa şöyle bilin ki burada altın bulma ihtimaliniz yüksektir. Neden? Çünkü ağaç kökleri de altını tutarlar. Ağaç köklerinde de altın olur. Bunların hepsini altın ustasından izleyebilirsiniz. Çünkü altın ustasının YouTube kanalı, altın ustasının işi sadece altın. Değerli arkadaşlar, bizim işimiz taş. Ama biz Türkiye'de bu videoları çekmeye başladık ve insanlarımız artık derede altın bulabiliyorlar. Bizim için önemli olan bu. Biz altın bulalım, zengin olalım derdinde değiliz. Biz sadece neden bizim ülkemizdeki insanlar bulamasınlar, neden bizim insanlarımız yapamasınlar diye altın ustasının bize verdiği desteği biz de sizlere veriyoruz. Ben altın ustasından aldığım bilgileri sizlere aktarıyorum. Sadece ben bir aracıyım burada değerli arkadaşlar. İşte böyle gördüğünüz gibi bu dereye geleceksiniz arkadaşlar. Burada altın araması yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız bu altın aramasını? Biraz önce gördüğünüz gibi suluz box'ımızı istediğimiz yere koyduk ve şu anda Hurşit'i görüyorsunuz. Hurşit Kocagülle orada suluz box'ın yanında. Şimdi burada suluz box'ınızı koyduktan sonra bakın lütfen bu videoyu çok iyi dinleyin değerli arkadaşlar. Bakın bunlar çok kıymetli bilgilerdir. Hep böyle şeyleri yabancı videolardan seyrediyorsunuz. Artık ülkemizde bizim videolarımız ve altınla ilgili diğer kanalları hepsini tebrik ediyorum. Onlardan izliyorsunuz. Şimdi suluz box'ınızı oraya koyduktan sonra bakın ne yapacaksınız biliyor musunuz değerli arkadaşlar? İşte böyle derenin kenarlarında, çukurlarda, şöyle kuytulardaki biraz derinlerden kumları alacaksınız. Bakın Hurşit Kocagülle biraz önce buradan aldı, panlama yaptı ve buradaki şeyi fark etti. Burada çok aşırı derecede pirit ve demir tozu yoğunluğu var ve aşırı derecede, inanın inanılmaz derecede demir tozu var. Bakın şu gördükleriniz siyahların hemen hemen hepsi demir tozu. Arkadaşlar altın bulmak için, altına ulaşmak için öncelikle demir tozunu bulmanızda fayda vardır. Eğer demir varsa altın vardır. Şimdi burada bunun içerisinde altın olup olmadığını anlamanın en güzel yöntemleri, bakın burada pirit çok var. Şöyle bakın, salladığımızda gezenler, boş boş gezenler, yani sağa sola savrulanlar kesinlikle pirit. Ama siz bunu salladığınızda, bir dakika ben şimdi sizlere çok net bir çekim yapacağım. Bir saniye bekleteceğim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu bilgileri Türkçe olarak belki ilk defa duyuyorsunuz. Bu bilgiler kıymetli bilgiler arkadaşlar. Lütfen kanallarımıza sahip çıkalım. Birbirimizi kırmayalım. Bunlar yabancıların bildiği ve insanlarımızdan sakladığı bilgiler. Biz sizlere bildiğimiz kadar, öğrendiğimiz kadar bunları öğretiyoruz. Ülkemizde 2-3 senedir taşlarla, altınla ilgili sıçramalar yaptığımız bu dönemde işte şu anda dünyanın başını derde sokan salgın kapımıza geldi, dayandı. Her şeyden mahrum olduk. Doğadan, araziden, gezmekten, ama bilgilerden mahrum olmayın arkadaşlar. Bizler bugün varız, yarın yokuz ama sizler çocuklarınıza lütfen bunları öğretin. Bakın arkadaşlar, Bakın panımızı bu şekilde salladığımızda dikkat ederseniz bakın şey gibi, yaprak gibi sağa sola savrulan parlayan şeylere bakın. Onların hepsi pirittir değerli arkadaşlar. Onlar kesinlikle altın değildir. Bakın bu bilgiler çok önemli. Tekrarlıyorum. Sağa sola savrulduğunda yaprak gibi parlayıp da savrulanlar kesinlikle pirittir. Altın taneleri hiçbir zaman sağa sola savrulmazlar. Yapışıp kalırlar. Yani altın taneleri buradaki panın ortasında herhangi bir yerinde, şurada diyelim ki varsa burada yapışıp kalır arkadaşlar. İşte altın arayan arkadaşlar bu bilgiler çok önemlidir. Altın ustasından aldığımız sırlar, aldığımız bilgileri, YouTube kanalı Altın Ustası'ndan aldığımız bilgileri biz de sizlere buradan hiçbir şey talebimiz olmadan, sizden bir şey istemeden sizlere öğretiyoruz. Bakın çok detaylı bir anlatım bu. Belki uzun bir video olacak ama sabretmeyen arkadaşlar izlemeyebilirler. Bakın burada salladığımızda panımızı, evet, bu şekilde savrulanlar yaprak gibi kesinlikle altın değildir değerli arkadaşlar. Ve zamanı gelmişken şunu da söyleyeyim. Bu panlardan sahip olmak isteyen arkadaşlar bizde bunlardan var. Biz biraz fazla yaptık bunlardan. Çok fazla olmasa da. Bunlardan Instagram'dan bana ulaşıp alabilirsiniz. Piyasada bunların şeyleri de var. Onların kalitesini çok iyi bilmiyorum. Bunlar çünkü bunun plastiği özel. Altın işte yapışıp kalıyor buna. O da çok önemli bir konu. Yani her şey pan çok iyi demek değildir yani. Onların da özellikleri var. İşte bu yeşil olması da güzel. Yeşil ideal bir renktir altın aramalarda. Direkt altını görebilirsiniz. Şimdi çok uzatmayalım. Sizlere demir tozlarını gösteriyoruz arkadaşlar. İnşallah biraz sonra gerçekten de altın kırıntılarını bulduğumuz zaman da onları da göstereceğiz. İşte küçük kürek sayesinde inebildiğiniz kadar aşağıya inip buradan aldığınız kumu biraz önce kurduğumuz suluz box'ımızın üzerine bu şekilde yavaş yavaş atıyorsunuz arkadaşlar.
Derinlerden.
Arkadaşlar
Bak şurada bir tane bak sarı bir şey var. Bak burada kaldı.
Evet.
Ha.
Bakacağız. Biraz sonra bakacağız ona. Şurada kaldı.
Bak şurada var.
Ve gitti. Evet. Gidenler pirit. Pirit çok şey değildir. Hemen gider orada.
Şurada da var ama.
Evet.
Şunlar da demir. Bak şunlar demir. Şurada görüyor musun? Kalıyor.
Arkadaşlar 2-3 ay sonra altın ustası Amerika'dan Türkiye'ye geliyor ve inşallah Allah izin verirse kendisiyle bol bol video çekeceğiz. Altın ustası YouTube'dan altın ustası Amerika'dan Türkiye'ye gelecek ve kendisinden daha öğreneceğimiz çok çok şeyler var. İnşallah sizler de bizlere katılırsınız yeri geldiğinde. Sizler de bilgilerimizden faydalanabilirsiniz. Ben istiyorum altın ustasıyla bir araya gelmeyi. İnşallah canlı canlı altın arama nasıl yapılır hep birlikte orada izlersiniz. Daha önceki videolarımızda derelerdeki insanlar tarafından yapılan altın tuzaklarından bahsediyorduk. Ve birçok insan bize gülmüştü. Biz de onlar bize güldükçe biz de onlara gülüyorduk. Ve sonradan anladılar ki bizim haklı olduğumuzu. Hatta çok özür dileyenler de oldu. Bakın şu gördüğünüz sete bakın. Dikkat edin. Burası insanlar tarafından yapılmış. Bakın arkadaşlar, bu bir şaka değil. İnsanlar tarafından yapılmış bir yapı. Bakın. Bu taşlar özel olarak dizilmiş ve bu dere sanırım daha önceki tarihlerde artık 100 sene mi diyeyim, 200 sene mi, 300 sene mi diyeyim, çok daha kuvvetli akan bir dere olduğu belli. Ve burada insanlar bakın buraya altın havuzu yapmışlar. Burada arka tarafta ve ön tarafta altın toplama merkezi. Yani burası da altın toplama merkezi aslında. Bir altın tuzağı burası. Bu insanlar bu kadar altını, yani dünyada bu kadar altın çıkıyor define olarak. Bu kadar altın nereden gelmiş? İşte böyle geliyor. Bakın. Bakın değerli arkadaşlar. Bakın. Şu yapıyı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Biz şaka yapmıyoruz. Biz bildiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Eskiden altın konusunda Ermeniler çok profesyonelmiş. Onlar nerede olursa olsun bir yerde altın varsa altını ayıklamasını çok iyi biliyorlarmış. Bakın görüyorsunuz değil mi yapıyı? Bu yapı en az nereden baksanız en az 200-300 senelik bir yapı. Bakın arkadaşlar. Derenin içerisinde, bakın derenin içerisinde çok mükemmel bir yapı var burada. İşte bu zamanında burada yapılan altın Tuzaklarının kalıntıları arkadaşlar. Zaten bu bölgeler ta eski çağlardan beri bilinen gerçek altın bölgeleri. Yani altın olan yerlerdir. Sadece dediğim gibi altını bulmak için çok büyük oranda altın bulmak hiç de kolay değil. Altını ülkemizde nakit olarak bulmak çok zordur. Bazı yerlerde bulabilirsiniz ama çok küçük zerrecikler halinde de bu yöntemlerle bulabilirsiniz. Değerli arkadaşlar. Bakın işte burası çok güzel bir altın tuzağı. Siz de böyle yerlerde gezerken bu şekilde bir yapı görürseniz hemen şuraya, şu suyun döküldüğü yere oradaki kumu alın arkadaşlar. Bakın oradaki kumu alın. 40-50 santim aşağıya ana kayaya kadar inin. Ondan sonra aldığınız kumu getirin. Sulu box'ın içerisinde eleyin. İşte bu şekilde. Bakın yavaş yavaş. Bu iş sabır işi. Gerçekten sabretmek lazım. Bir şey bulamayabilirsiniz de. Bulabilirsiniz de. Bulamazsanız moralini bozmayacaksınız moralinizi. En azından şöyle bir doğaya çıkmak, şu havayı solumak bile gerçekten çok önemli. Gerçekten önemli değil. Asıl gerçek bu zaten. Yani şu anda bulunduğumuz durumu biliyorsunuz. İnsanlarımız evlerine kaldılar, çıkamıyorlar dışarıda. Şu doğayı, şu manzaraya bakın arkadaşlar. Ben neyleyim altını, elması, yakutu. Alın işte size altın. Yani insan aslında kendisini doğaya atmak istiyor. Her şey bir bahane. Gerçek hayat bu değerli arkadaşlar. Altını bulsak tabii ki iyi olur. Herkes rahat eder ama en büyük altın bu arkadaşlar. En büyük altın bu. En büyük hazine bu. Bakın şu havayı solumak. Çok şükür bakın. Şu havayı solumak. İnşallah şu günlerde geçer. İnsanlarımız rahat ederler. Bakın. İşte bu derenin içerisinde dereye zarar vermeden, sağ solu yıkmadan, kırmadan, dökmeden hobi olarak altın arayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ülkemizde hobi olarak altın aramayla ilgili yasaktır diye bir ibare yoktur. Serbesttir diye bir ibare de yoktur değerli arkadaşlar. Herhangi bir yere zarar vermediğiniz sürece, kimsenin malına mülküne zarar vermediğiniz sürece bunu yapabilirsiniz ve derelerde hobi olarak altın arayıp da gerçekten çok bulanlar da var. Tebrik ediyorum hepsini. Bunları duyuyoruz biz, haberlerini alıyoruz arkadaşlar.
Bakın işte burada gördüğünüz gibi bakın kiremit parçası. Bu artık kaç sene önce burada faaliyet olduğunu gösteriyor zaten. Burada daha önce bir altın arama çalışması olmuş. Burada bir tesis varmış çok uzun yıllar önce. Değerli arkadaşlar, yaklaşık 1-2 saattir burada derenin sağından solundan her yerinden kumlar aldık. Ve Suluz box'ımızda bunu eledik. Su çok güzel. Harika bir yer burası. Gerçekten altın bulmak için müthiş bir yer. Ama burada şu ana kadar hiçbir altın izine rastlayamadık derken şu anda burada altının parçasını gördüm. Gel gel hacı. Bak gel. Bakın arkadaşlar, kameranın tam ortasına yakınlaştırdım. Şimdi böyle bir yerde altının olmaması imkansız bir şey. Yani çünkü bütün işaretler onu gösteriyor. Bakın. Uzaklaştırdım. Arkadaşlar, bu gördüğünüz çok küçük ama gerçek bir altın taneciği. Gerçek bir altın tane. Çünkü pirit bu şekilde yapışıp da kauçuğun üzerinde duramaz. Hemen gider. Eğer ki bir şey buraya yapışıp kalmışsa o kesinlikle altındır. Arkadaşlar, işte en azından bunun burada olduğunu tespit etmek harika bir şey. Bunlar bize altın ustasının öğrettiği bilgiler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum kendisine. Biz gece gündüz derelerde, tepelerde altın aramıyoruz ama en azından sizlere kanalımızda bunu anlatmak bile çok güzel bir şey. Bu bilgileri, doğru bilgileri sizlere verebilmek bizim için çok büyük bir onurdur değerli arkadaşlar. Gerçekten şuraya gelip de burada altın var deyip de bunu bulup küçücük bir zerre bile olsa bunu sizlere göstermek bizim için önemli olan budur. Bakın yakınlaştırıyorum. Hatta şu anda 3-4 tane görüyorum arkadaşlar. Bakın altını burada gördük. Bunlar bize altın ustasının öğrettiği bilgiler. Bunları siz de öğreneceksiniz. Şimdi tutup da buraya kırıntı koymanın, yalan söylemenin hiçbir anlamı yok. Şu anda burada olan sadece o kadar gördüğümüz. Ha, aranırsa bulunabilir. Ama şu anda o kadar arama yapmayacağız. Bu iş altın ustasının işi.
Belki biz altın ustası kadar altın bulamıyoruz. Onun bulduğu altınları rüyamızda bile göremeyiz. Ama hiç önemli değil. En azından onunla birlikte video çekmek, onunla irtibat halinde olmak, ondan öğrenmek bizim için o bile güzel bir şey. İlim nerede olsa gidip alacağız. Ve en büyük şansımızdan birisi de Amerika'da altın ustalarıyla beraber altın aramış bir insanın, altın ustasının videolarını izleyip onunla beraber video çekmek bizim için çok büyük bir avantaj. Hep birlikte bu avantajları kullanacağız değerli arkadaşlar. Bakın demir yoğunluğunu görüyorsunuz. Müthiş demir tozu var burada. Altın ustası bu demirin içerisindeki altını alabiliyor. Biz bilmiyoruz. Biz alamıyoruz bunun içerisindeki altını ama onun kendi yöntemleri var. O bunun içerisindeki altını bir şeyle alıyor ama biz bilmiyoruz tabii ki. O da onun uzmanlık alanı. Geldiği zaman kendisine sorarız. Telefon açarız. Sorarız buradan. Deriz ki izleyicilerimiz istiyorlar bunun bilgisini deriz. Rica ederiz. Hemen yapar videosunu. Bunun içerisindeki altın, demir tozun içindeki altın nasıl alınıyor? Bunun videosunu yapar. Sizler de izlersiniz altın ustasından.